Şimdi dinlenme tesisine geldik. Bir sürü şeker, şekerler var, çikolata var. Acaba Afyon mu burası? Bilmem.
Kutulara bakalım baba. Daha göstereyim.
Bak şeyler var. Helvalar var.
He? Baba gel.
Burada sucuklar var. Kestane şekerleri var. Burada da çerezler var. O bir sürü. Vantilatörler var. Şunlar sulu buzlu vantilatör. Pamuk şekerleri var. Ha, şimdi geniş açıya aldım. Çekiyordum kendimi. Sadece suratım gözüküyor. Jöle şekerler var. Ne bakıyor?
Gösterişli paket.
Çikolata, şeker, her şey var. Evet, burada pişmaniyeler var. Ama çok pişmaniye var.
Aynı fiyat.
Bunlar pişmaniye.
Murat bu ne? Bunun içinde ne var? Bunda ne var?
Lokum var. Türk iş lokumu. <laughs> iki yüz lira. Fiyatlar iyi. Bunlar ne? iki yüz liraymış fiyatı. Evet, çekemem. Evet. Burası da dinlenme köşkü. Yemek, yemekhane. Oo, kahvaltı salonu. Şu kahvaltı salonu. Kahvaltı salonu.
Nereye gitti bu gene ya? Kaybolup gidiyor.
Geliyor.
Oradan mı? Şunlardan mı aldım iki tane?
Daha iyi bunlar. Hem onlar biraz pahalıydı.
Yani peki peki peki.
Ve bizi çekiyor bak. Değil mi? Bak. Baba böyle yapma. Görmeye gidiyoruz. Uzaktan yeter. Bir de kime gideceğiz?
Şimdi işi ona mi? Büyük abiye mi?
O anlam, onlar yemez. Sağlıklarına zararlı. Hüseyin'e götürürüz.
Ben dışarı çıkayım. Tuvalet ücretleri de on lira olmuş. on lira, on beş lira. Aa, burada da şeyler var. Telefon telefon e, aksesuarları. Böyle neyse ben kapatıyorum. Hava soğuk. <laughs> Gece saat iki üç.
Bir tane bu esanstan aldım. Yasemin. Pardon. Çok güzel kokuyor. Hacı esansı diye geçiyor eskiden. Eskiden öyle geçiyordu. Gene öyle geçiyordu. Mut'a geldim. Mut Mut Mut'a geldim. <laughs> Karaman sonra Mut. Buranın bir şeyi var. Böyle dere gibi bir şey akıyor. Su akıyor şuradan. Nereden geliyorsa. Bak. Acaba bu ne şey deresi? Mut deresi. Şuraya güzel köprü yapmışlar. Şuraya. on iki saat İzmir'den Mersin'e gidiyoruz. on iki saat sürüyor yol. Yani yaklaşık. Şuradan da su akıyor. <laughs> O su nereden geliyor acaba ya şu su? Hayret. Şimdi Silifke'den geçiyoruz.
Burası da Silifke. Silifke deniz var. Kumsalı bayağı uzun.
İki bin lira dediler.
Ama Silifke demişim. Erdemli'ymiş burası. <laughs> Silifke'den geçtik. Erdemli'ye geldik. O yol boyunca kumsal bayağı uzun, güzel.
Ölüm böyle bir şey. İnsanı salise kadar yapar. Değil mi? Evet, biraz önce gördüm. Selamlar.
O içiyor.
Burada güvercinler var bak ne güzel. Şu aşağıda da var. Çekmiyor ki lan. Çekiyor mu acaba? Ha. Benim batarya bitik.